Çocuklar, siz niye cansızsınız?
Enerjimiz bitti.
Enerjiniz mi bitti?
Evet.
Ne yapalım sizin enerjinizin yerine gelmesi için?
Kız. Süt.
Güç süt mü?
Evet.
Güç süt içince siz güçleniyor musunuz?
Evet.
Ama siz güç süt içince yerinizde duramazsınız.
Olur.
Durabilir misiniz? Hoplamaya başlamazsınız sonra.
Var.
Dur bakalım bir. Oturun bakayım siz, güç süt getireyim ben.
Ya getir getir.
Hadi.
Ya.
Aa, güç süt.
Kesin.
Al bakalım, hadi için bakayım, bir canlanın göreyim ben. Hadi. Kim önce içip kim canlanacak, hadi.
Ben
Aç bakalım.
olacağım.
Güç süt mü içeceksin sen? Hanginiz canlanacak bakalım?
Ben içeceğim.
Sen mi içeceksin?
Et bilmiyorum şaşırım ben.
İçmeniz önemli değil. O güç sütü içince hanginiz canlanacak ona bakacağım.
Ben.
Göreceğiz bakalım.
Ben.
Sen mi?
Evet.
Hadi bakalım çek.
Ben kazanacağım.
Sen mi kazanacaksın? Tamam. Yağmur da kazanabilir. Hanginiz güçlenecek bakalım. Hadi bakalım. Güçlenmeye başlayın. Güçlendiniz mi?
Hayır, değil, hayır.
Güçleniyorsunuz galiba. Güç çek çek çek. Yağmur çek. Yağmur çek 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 çek. Güç. Hamza sen de çek.
Bir şey kaşıdık gel.
Hadi bakalım. Bitir onu.
Gel arkadaşım, gel gel.
Gelelim mi? Hadi için bakalım, çekin. Çek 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 çek. Aa, bu güç sütü içtikten sonra artık sen bir şeyler yapabilirsin.
Hı?
Hadi hadi. Yağmur sen bitirdin mi?
Bitirdim.
Bitirdin mi?
Bitirdim.
Güçlendin mi sen?
Ben daha.
Göster bakayım güçlendin hadi. Bir hopla bakayım şöyle yukarıya. Hadi bakalım. Yağmur bitirdi, birinci oldu, şu anda güçlenecek. Biraz önce uyukluyorlardı ikisi de. Güç sütümüzü içince hemen güçlenmeye başlayacaklar. Hadi bakalım, göster bakalım güçlendiğini.
Bitirdim.
Hadi. Aa, Yağmur güçlenmiş gerçekten. Yağmur yavaş uçacaksın. Uçma. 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 Aa, uçtu. Arkadaşlar bu güç sütten sakın siz içmeyin, yerinizde duramazsınız. Hamza ve Yağmur uçmaya başladı.
Hayır.
Hamza sen güçlenmedin mi daha?
Bak bana bak.
Hamza güçlenmemiş. Yağmur güçlendi. Uçacak, uçacak, uçacak. Uçmaya başladı. Yağmur uçma. Allah. Yağmur uçtu. Hamza sen güçlenmedin mi?
Güçlenmedim daha.
Hamza güçlenmedi. Bakıyorum hadi. Aa, Yağmur tekrar uçmaya başladı. Tamam hadi. Yeter bu kadar uçtuğun. Şimdi kanatlanıp gideceksin. Hamza hadi sen de güçlen de görsünler bir güçlendiğini. Sen güçlenmedin mi yoksa?
Bitti.
Bitti mi? Tamam, sen güçlendin mi?
Ya bir de ben şurada geleyim.
Hadi bakalım.
Aferin size.
Bana da bak.
Arkadaşlar bunlar güçlendi. Ben bunları tutamıyorum. Şimdi bunları yakalamam lazım. Yoksa koltuklar elden gidecek. Hoşça kalın. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.